Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşacağım tarifimin adı kaşıkla yenen çikolatalı pasta tarifi. Malzemelerimi sırayla tenceremin içerisine ilave etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 2 paket kakaolu pudingim var. Tencereme ilave ediyorum. Ve 7 su bardağı sütüm var. Onu da tencereme ilave ediyorum. Ve şimdi pudingimi iyice karıştırdıktan sonra ocağa pişmeye alıyorum. Çikolatalı pudingimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi derin bir borcamımın içerisine aldım. Ve şimdi robottan geçirmiş olduğum 4 paket kakaolu bisküvimi ilave ediyorum. Ve blenderdan iyice pürüzsüz hale gelene kadar çekiyorum. Kakaolu bisküvilerimizi iyice blenderdan geçirdik. Görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen borcamım var. Ve içerisine hafif su ilave ettim. Şimdi hazırlamış olduğumuz kakaolu bisküvili pudingimizi borcamıma ilave ediyorum. Şimdi pudingimizin soğuması için en az 2 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pastamız dolapta, soğumada. Bu sırada pastamızın krem şantisini hazırlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi derin bir kabımın içerisine 1,5 su bardağı süt ilave ettim. Ve 2 paket toz krem şantiyi ilave ediyorum. Ve mikserle krema kıvamına gelene kadar en az bir 4 dakika çırpacağım. Krem şantimi hazırladım. Şimdi soğuması için onu da dolaba alıyorum. Son olarak pastamızın çikolata sosunu hazırlamaya geldi sıra. Görmüş olduğunuz gibi bir paket çikolata sosum var. Onu tenceremin içerisine ilave ediyorum. Ve 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve çikolata sosumu ocakta pişirmeye alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çikolatalı pastam buzdolabında 2 saat dinlendi ve şimdi üzerine krem şantisini ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi krem şantimi çok güzel bir şekilde yaydım ve şimdi son olarak üzerine çikolatalı sosumu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tatlımız toplamda 1 saat daha buzdolabında dinlendi. Şimdi kesme işlemine geçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dilimleme işlemimi tamamladım. Şimdi üzerine Antep fıstığımdan ilave etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Antep fıstığımla süsledim ve üzerlerine şu şekilde yarım kesmiş olduğum çileklerimle süsleyip süsleme işlemini de tamamlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaşıkla yiyebileceğiniz çikolatalı pastam bitti. Servis tabağıma bir dilim almak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3 katlı enfes bir pastamız oldu. Hatta şu şekilde göstermek de istiyorum. Yumuşacık, akışkan bir kıvamı var. Umarım sizlerle bugünkü paylaşmış olduğum çikolatalı pasta tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.